Merhabalar. Bugün sizlere Photoshop'un mobil uygulaması olan Photoshop Express nasıl detaylı bir şekilde kullanılır, bugün size bunu anlatacağım. Evet, demin de söylediğim gibi bugün sizlerle beraber Photoshop Express uygulamasının nasıl profesyonel düzeyde kullanılabileceğini sizlere aktaracağım. Dediğim gibi bu uygulamamızın adı Photoshop Express. Size de zaten şu şekilde göstermem gerekirse uygulamamız bu şekilde burada duruyor. Açtığımız zaman da direkt zaten ekranının geldiğini gördük. Bir kere Photoshop Express uygulamasının bize sunduğu en büyük avantaj bilgisayarda kullandığımız Photoshop'un aslında bize temel özelliklerini basitleştirip mobil versiyon, yani telefon versiyonu olarak vermesi ve bu şekilde uygulamayı profesyonel bir şekilde kullanabilmemiz. Burada uygulamanın amacı, bize sunduğu avantaj bu. Şimdi mesela en basitten ben buradan bir tane fotoğraf seçtim. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızı aldık. Bir kere uygulamanın bize sunduğu en büyük avantaj içindeki çok fazla filtre olması. Bir kere burada filtrelere baktığımız zaman gördüğünüz gibi gerçekten fazla filtre bize sunduğunu görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ters ışık yapabiliyoruz. Pastel dediği renk türü var. Haze dediği işte renkleri abartıp mesela verebiliyor bize. Veya daha sonra akustik, mistik gibi daha farklı renk türlerimiz de burada mevcut. Buradan gidiyoruz aslında istediğimiz filtreyi seçip daha sonrasında da bu filtrelerin buradaki çizelgeden yoğunluklarını ayarlayabiliyoruz. Veya gidip kendimiz buradan mesela beyaz dengesi filtresi de var. Havaya göre mesela bulutlu yapıyorum buradan. O sırada hava bulutlu olduğu için fotoğrafı ona göre ayarlıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel özellikleri mevcut. Aynı şekilde fotoğrafı siyah beyaz da yapabiliyoruz sizin de gördüğünüz üzere. Fakat benim bu uygulamada en beğendiğim özellik kendimiz gidip ayar sekmesinden ayarları kendimiz atarak daha sonrasında bir filtre oluşturabiliyoruz. Filtre oluşturmak için de zaten uygulamanın en solundaki Add bölümesine, yani ekle kısmına basarak kendi filtremizi oluşturabiliyoruz. Mesela ben şimdi size kısaca göstermem gerekirse burada zaten gördüğünüz gibi farklı farklı filtreler yaptım ve bu filtreler aslında benim kendi yaptığım filtreler oldu. Mesela ben gittim kendime göre renk düzenlemeleri yaptım ve bu renk düzenlemelerine göre de bunlara isimler verdim. Mesela kapalı hava filtresi yaptım. Bu filtreyi tamamen kendim oluşturdum. Mesela hava bulutlu olduğu zaman bu filtreyi uyguluyorum ve buradan ayar kısmından ayarlarını da yaparak fotoğrafa ona göre bir etki verebiliyorum. Veya açık hava filtresi var. Daha çok güneşli günlerde bulutlardaki detayları geri getirebiliyorum. Öyle bir avantajı var. Akşam vakti filtresi var. Genelde güneş battıktan sonraki mavi saatte çektiğim fotoğraflarda veya güneş doğmadan önceki çektiğim fotoğraflara uygulayabiliyorum. Ve bize bu şekilde daha güzel fotoğraflar verebiliyor. Aynı şekilde gece yarısı filtresi var. O da genelde telefonla hafif uzun pozlamalar, işte gece dolunay fotoğrafı çektiğim falan ekliyorum. Ve o zaman da bize güzel sonuçlar verebiliyor. Aynı şekilde fotoğraf, yani fotoğraf uygulamasının içinde, Photoshop Express'in içinde bir diğer güzel olay da aslında beta versiyonu diye geçiyor bu. İçinde çok fazla bize ışık seçeneğinin bulunması. Mesela Light Leaks dediğimiz ışık saçılmalarından bu uygulamada gerçekten bayağı fazla var. Örnek göstermem gerekirse aşağıda bayağı bir seçeneğimiz görünüyor burada gördüğünüz gibi. Ve burada gördüğünüz gibi yaklaşık olarak on beş tane seçeneğimiz mevcut ve bu on beş seçenekten İstediğinizi fotoğrafa ekleyerek fotoğrafta istediğiniz şekilde bokeh veya ışık saçılmaları yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde çok fazla bokeh etkisi de fotoğrafa verilebiliyor. Burada gördüğünüz gibi gerçekten bayağı fazla bokeh efektleri uygulamanın içerisinde mevcut. Ve aslında bu şekilde fotoğrafa gerçekten güzel bokeh efektleri vererek fotoğrafı duruma göre daha estetik hale getirebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi yine ışık saçılmaları ile ilgili veya işte şey saydamlıkla ilgili farklı ayarlar da var. Mesela fotoğrafın üstünde gördüğünüz gibi tuğla deseni ekledi veya işte burada saçılmalar ekliyor. Buradan bunu ayarlarını yaparak fotoğrafa estetik verebiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum bir portre fotoğrafı çektiniz. Arkasında beyaz bir duvar var. Buradan gidip mesela demin ki o tuğla gibi görünen mesela filtreyi attığınız zaman buradan saydamlık ayarıyla arkadaki duvarı mesela o hale getirebiliyorsunuz. Size böyle bir avantajı var. Onun dışında yağmurlu havada çekim yapmayı seviyorsanız raindrops efektleri mevcut. Yani yağmur damlası efekti veriyor ve havayı da o tarz bir hale getiriyor genelde. Gökyüzünü otomatik algılayabiliyor. Dolayısıyla havayı kapatacağı zaman gökyüzünün olduğu taraftaki kısmı daha koyu yapıyor. Böyle bir avantajı var yine bize sundu. Gördüğünüz gibi. Bunda da bayağı bir seçeneğimiz mevcut zaten göstermem gerekirse. Tam olarak on tane yağmur damlası efektini bu uygulama bizlere verebiliyor ki bu zaten gerçekten güzel bir değer. Aynı şekilde kağıt efekti dediğimiz efektler de var ki PicsArt kullananlar bilir. PicsArt uygulamasında da bu tarz efektler gerçekten mevcuttu. Fakat Photoshop Express'in bize en büyük sunduğu avantaj herhangi bir şekilde ek kaynağa ihtiyaç duymadan uygulamanın içerisinde bu tarz filtreleri bize sunabiliyor olması. Aynı şekilde işte uzay efekti dediğimiz kozmos efektleri de var. Buradan mesela açıklığını ayarlayarak özellikle geceleyin çektiğiniz fotoğraflara çok mükemmel etkiler verebiliyorsunuz. Size böyle bir avantaj sunuyor. Aynı şekilde sulu boya efektleri de uygulama içerisinde mevcut. Yani anlayacağınız fotoğrafı bir halden bambaşka bir hale getirtebiliyorsunuz. Tamamen sizin özgür iradenize bağlı bir durum olduğunu eklemiş olayım. Aynı şekilde fotoğrafı kırpabiliyoruz. Döndürme efekti verebiliyoruz buradan rotate dediğimiz, yani fotoğrafı yamuk çektiyseniz daha sonrasında ayar yapabiliyorsunuz. Ayrıca transform dediği olay var. Yani buradan aslında fotoğrafın bir nevi perspektifini ayarlayabiliyorsunuz ki bu gerçekten güzel bir özellik. Aynı şekilde işte buradan otomatik ayarlarda yine yapılabiliyor. Öbür taraftan ki zaten benim programda en sevdiğim olay da bu aslında. Ayarları direkt kendiniz de atabiliyorsunuz. Buradan göstermem gerekirse gördüğünüz gibi burada bir sürü ayar, işte en basitten kumlanma giderme, gren ekleme, fotoğrafı soldurma, aydınlığı arttırma, kontrast ekleme, ana ışık dediğimiz highlightları düşürme veya gölgeleri geri getirme gibi bir sürü ayarı buradan kendimiz yapabiliyoruz. Ayrıca de fotoğrafın ilk haline bakmamız da gerçekten kolay. Fotoğrafın üstüne uzun basarak fotoğrafın ilk halini buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Gösterdiğim gibi aynı şekilde Vignette dediğimiz köşe kararması efekti de bu uygulamada mevcut. Tüm ayarlarını işte köşelerde ne kadar kararacak, nasıl kararacak, beyaz mı olsun, siyah mı olsun her ayarı buradan yapılabiliyor. Aynı şekilde bir diğer güzel özellik de istemediğiniz fotoğraftaki şeylerin aslında üstüne dokunarak onları rahatlıkla giderebiliyorsunuz. Onun için de mesela buraya ben dokunuyorum ve dokunduğum zaman aslında şu bölgedeki mesela tabela değil mi? Bu tabeladaki şeyleri siz gidertebiliyorsunuz. Dolayısıyla örnek veriyorum mesela orada bir şey vardı. Nedir onun adı?
Beyaz duvarın üstünde mesela bir çatlak vardı. Siz çatlağın üstüne dokunduğunuz zaman aslında oradaki o şeyi gidertebiliyorsunuz. Çatlağı yok edebiliyorsunuz ve dolayısıyla size daha güzel bir sonuç verebiliyor. Mesela ben şu an birkaç kere dokunmayla yaptım bunu. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstermem gerekirse aslında şuradaki tabelanın yarısını saydam bir şekilde yok etmiş oldum. Ve bu şekilde fotoğrafı daha güzel bir hale getirdim. Aynı şekilde buradan kırmızı göz giderme veya hayvan gözlerini düzeltme gibi özelliklerimiz de mevcut ki bu profesyonel Photoshop'ta olan bir durum genelde. Böyle bir ayar da bize verilmiş. Aynı şekilde fotoğrafın üstüne profesyonel yazılar yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan bir sürü yazı stili ayarlanabiliyor. Fontlar, renkler, her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabii yazıya bastıktan sonra burası önemli. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Yazıyı değiştirebiliyorsunuz buradan. Aynı şekilde farklı yazı türlerini de program içinde barındırıyor. Dolayısıyla bir dergi kapağı bile hazırlayacaksınız. Bu programdan aslında rahatlıkla hazırlayabiliyorsunuz. Çünkü içerisinde gerçekten gayet güzel efektler mevcut. Mesela yazımızı koyduk. Yazıyı koyduktan sonra da üstüne emojiler bu şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Burada bir sürü emoji de gördüğünüz gibi mevcut ve hepsi ücretsiz geliyor aynı şekilde. Öbür taraftan son olarak da isterseniz frame dediğimiz çerçeveler fotoğrafa buradan verebiliyorsunuz ve bu şekilde fotoğrafı daha estetik bir hale getirebiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi programın özel ayarları bu şekildeydi. Bu arada isterseniz bunlara hiç, hiçbir şekilde uğraşmadan direkt yukarıdaki gördüğünüz gibi sihir çubuğu gibi bir işaret var orada, göstermem gerekirse şu şekilde tam şurada. Bu işarete basarak da isterseniz yapay zeka kullanarak program aslında bir nevi kendi ayarlarını da bu şekilde yapabiliyor. Dolayısıyla siz hiç uğraşmadan Photoshop kendi yapay zekası size ayar yapabiliyor. Son olarak da zaten yukarıdaki next yani geçiş bölmesine basıyoruz. Anlattığım gibi uygulama bu şekildeydi. Umarım videomu detaylı bulmuşsunuzdur ve size güzel anlatabilmişimdir. Kanalda bu tarz videolar mevcut. Farklı günlerde hoşça kalın.